Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıyamet günü şeyhlerin, müritlerin ellerinden tutacağı ve onları kurtaracağı doğru mudur? Değerli kardeşlerim, bu konuyu doğru anlayabilmek için öncelikle şeyh-mürit ilişkisini doğru anlamamız gerekiyor. Şeyh eğer ki bir mürit için mürşit, yani yol gösteren, Kur'an'ı ve Resulullah'ın sünnetini öğreten bir öğretmen niteliğinde ise doğru bir nitelendirme olacaktır. Şeyh sadece bir öğretmen gibi müridini yetiştiren, Kur'an ve sünnet ölçülerinde Allah'ın ve Resul'ün istediği şekilde yol almasını sağlayan, ibadet etmesini ve kulluk etmesine vesile olan bir öğretmen olarak düşünüldüğünde e, yanlış olmaz. Ancak maalesef tarikatlarda şeyhlere olağanüstü vasıflar yüklenmekte, hatta ve hatta peygamberlerin de ötesine geçen, peygamberlerin yetkisinin de e, ötesine geçen sıfatlar yüklenmektedir. Kur'an ve sünnette hiçbir delili olmayan ve tamamen hurafelere dayalı e, bir takım hikayelerle, bir takım olağanüstü e, yakıştırmalarla şeyhlere e, akıl almaz bir şekilde e, bir takım sıfatlar yüklenmektedir. Onların kabirde müritlerinin imanını, ölüm anında imanını kurtaracağı, kabrinde onlara yardımcı olacağı, azap gör, görmemeleri için, ahirette imanını göçmeleri için yardımcı olacağı ve ahirette hesap gününde, kıyamet gününde de müritlerinin ellerinden tutacağı ve eteklerine yapışan müritlerini cennete kadar ulaştıracağı şeklinde bir takım e, hurafe hikayeler anlatılmaktadır. Ancak bunların hiçbirisinin aslı bulunmamaktadır. Yani şeyh sanki kendisini kurtarmış da müritlerini kurtarmak için gayret ediyormuş gibi bir şey e, anlatılıyor. Oysa şeyh de, şeyhler de sonunun ne olacağını bilmemektedir, bilemezler. Yani onlar kendilerini kurtarmış mıdır ki başkalarını kurtarmak için e, böyle yardım etsinler, koşsunlar. Yani onlar da sonunun ne olacağını bilemezler. Elbette ahirette e, şefaat edecek bir takım kullar olacaktır. Allah'ın salih kulları olacaktır. Ama onlar da bunu kendi iradeleriyle yapmayacaklar. Ancak Rabbimizin dilemesiyle yapacaklardır. Rabbimiz bir takım salih kullarını bu şefaat izni vererek onları Onore edecektir. E, tabii ki bu da ancak Allah'ın izniyle olacak. Şefaatin tümü Allah'ın hakkıdır çünkü. Men zellezî yeşfe'u indehu illâ biizni. O izin vermeden kim şefaat edebilir ayeti bu manada cereyan etmiş, ortaya çıkmış olur. Yani şefaatin tümü Allah'ın hakkıdır. Dolayısıyla kardeşlerim, şeyhlerin müritlerin elinden tutacağı ve onları kurtaracağı kıyamet gününde e, hakkında anlatılan hikayelerin, inanışların birçokları uydurmadır. Tarikatlar içerisine girmiş hurafelerden, e, yanlış itikatlerden e, bir tanesidir. Yani ölçü şu olmalıdır. Ancak ve ancak tarikatlar içerisine birçok yanlışlık girmiştir ama aslında ölçü şu olmalı. Şeyh bir öğretmendir. Müritlerini Allah'a ve Resulüne ulaştırmak için, yani onların yolunu öğretmek, onların yoluna sevk etmek için bir öğretmen, bir mürşit niteliğinde olmalıdır. Ona olağanüstü vasıflar, olağanüstü özellikler yüklenmemelidir. Şeyhler ancak Kur'an ve sünnet ölçülerine göre yaşadıkları müddetçe onlara tabi olunmalı. Bidatlere, hurafelere daldıklarında, yanlışa sevk ettiklerinde onlardan uzaklaşmalı, itaat etmemelidir. Oysa günümüzde maalesef tarikatlar birçok şirkin, bidatin ve hurafenin merkezi haline gelmiştir. Oysa ilk kuruluş amaçları böyle değildi. Kur'an ve sünnetin sistematik bir şekilde, e, disiplinli bir şekilde yaşanmasıydı. E, tabii gün geçtikçe, her geçen gün yenilikler eklendi ve günümüzdeki e, batıl haline geldi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.